Evet, bu defa bu videoda malzemeleri tek tek size göstermedim. Direkt açıklamaya yazdım. O malzemeleri olduğu gibi karıştıracağız. Daha sonrasında böyle bir kıvam elde edeceğiz. Yani yumuşak bir kurabiye kıvamı elde edeceğiz. Şimdi bunlara şekil verip fırına atacağız. Bakalım, bunu ilk kez deniyorum. Fırından çıktıktan sonra nasıl olacak? Çünkü çok böyle pastane kurabiyesi gibi oluyormuş. Çok merak ettim. Hadi görelim. Videonun başında da dediğim gibi bunu ilk kez deneyecektim. Hani korktum olur mu olmaz mı, tadı nasıl olur diye ve gerçekten muazzam güzel oldu. O yüzden şimdi en azından malzemeleri size yazayım. Zaten tek yapmanız gereken kurabiye işte. Malzemelerini karıştıracaksınız, şekil vereceksiniz. Hepsi bu kadar. Bunların içine ben portakal dilimleri koydum. Portakallı olsun diye. Kabuklarını böyle az küçük küçük kestim. Aslında bunlar da şekil verdim de çok yapamadım. Ama gördüğünüz gibi pufidik pufidik oldu. Tadı da çok güzel ve bunu çok pişirmeyeceğiz. Altı bu kadar pişecek. Bunun özelliği bu. Tavsiye ediyorum yapmanızı, gerçekten harika. Hatta kırıldığını göstereyim mi? Bakın böyle ağızda dağılıyor. Harika bir kurabiye. Mutlaka bunu deneyin.